Bebeler selam. Bugün sizlerle ve Değişik Adam'la birlikte Ultimate Spider-Man'in 19. sayısını inceleyeceğiz. Arkadaşlar bu sayıda sonunda Venom geldi. Ben tasarımını bayağı beğendim burada.
Evet. Ultimate Venom'una benziyor ya.
Aynen bayağı ilk Ultimate Venom'a benziyor. Çok iyi abi ya, bilmiyorum.
Ultimate'deki Venom olabilir mi teorisini de konuşalım.
Önceden bahsettim mi hatırlamıyorum. Ben şey düşünüyordum abi. Bu Venom şu anki simbiyot eski Ultimate evrenindeki simbiyot olabileceğini düşünüyordum.
Zaten onu da Maker aldığı için çok mantıklı bir teoriydi.
Aynen 2018 Venom'da çünkü Maker o simbiyotu çalıyordu. Bir şekilde şu anki Ultimate evreninde geçmiş olabileceğini düşünüyordum. Videolarda dedim mi hatırlamıyorum fakat kendimin böyle bir düşüncesi vardı. Değişik Adam da gene bu şekilde düşünüyor.
The Suit diyorlardı zaten. Venom demiyorlardı.
Aynen burada da gene The Suit falan diyorlar. Yani hiç Venom ismi geçmiyor. Gene Peter falan da The Suit diyor. O yüzden bayağı benziyor yani. Orijinal Ultimate Venom'a çok fazla benziyor. Direkt o olabilir yani. Direkt onu o evrenden buraya getirmiş olabilirler. Bayağı ilginç.
Venom garip şekilde geliyor. Ben dövecekler Richard'ı, kontrolden çıkacak zannettim. Kostümden yardım istiyor. Kostüm tamam edeyim diyor. Venom oluyor. Anasını sikiyor ortalığın. Bullseye'yi adamlarını gebertiyor. Bullseye'yi kör ediyor oğlum.
Bullseye harbiden kör ediyor.
<laughs>
Bullseye Daredevil falan olabilir mi acaba? İleride de gelecek Bullseye ile alakalı sayı gelecek galiba. Kapakta kendisi vardı, ana kapakta. Bilmiyorum, bayağı Bullseye'yi kör yaptılar. Ne planlıyorlar falan bilmiyorum. Daredevil Bullseye gibi bir şey mi olacak? Ne olacak? Adamı kör ettiler bayağı. Hatırlarsanız bu arada Bullseye'in askerleri vardı böyle. Bir sürü Bullseye klonu falan vardı.
Evet.
Bir tane Bullseye'in tamamen kör olması diğer Bullseye'lerden onu ayıracaktır muhtemelen.
Öldürmeye çalışıyor. Orijinal Black Cat'i. Şey ağlıyordu kızı.
Ağlıyor muydu?
Oluyordu, yalvarıyordu lütfen please diye. Evet.
Richard bu arada V'li konuşmaya başlıyor bu şey yani. Simbiyot kullanıcısıyla birlikte iki kişi oluyorlar ya, We Are Venom falan. O muhabbete de geçiyor Richard. Hani bayağı iki kişi olarak kabul etmeye başlamış kendini.
Sizi korkuttum değil, sizi korkuttuk diyordu.
Aynen. O yüzden hani yavaş yavaş simbiyotu da iyice benimsiyor. Bayağı simbiyotu işlemeye başladılar. Bir de şöyle bir mevzu var arkadaşlar. Videonun başına bahsetmeyi unuttuk. 5 sayı kaldı. Hani Hickman'ın Spider-Man serisinin bitmesine 5 sayı kaldı.
Abi hem Sinister Six hem Goblin hem Venom nasıl olacak şu an, çok kötü durum bir tık ya.
İşte adam bunların hepsini nasıl işleyecek, nasıl 5 sayıda final olacak bilmiyoruz. Hani gerçekten çok ilginç oldu. Galiba Goblin hiçbir şekilde kötüye dönmez bence. Yani zor buradan sonrası eğer tam bir son yazacaksa Hickman. Ben şöyle düşünüyorum, hani seri tamamen bitmez. Muhtemelen bitmeyecek tamamen. Sadece baştan başlayacak. Fakat farklı bir ekiple başlayacak işte. Yeni bir çizer ve yeni bir yazar olacak muhtemelen. Onlar devam ettirecek. Yine hashtag 1'den başlayacak. Olan olaylar üzerinden devam edeceklerdir. Aslında bu birazcık iyi bir şey olabilir. Çünkü Hickman bu zamana kadar fazla hikayeye odaklanmadı. Böyle genel olarak dünyayı geliştirmeye odaklandı. Evreni yapmaya uğraştı böyle.
Evet.
Birazcık hikaye görsek daha iyi olacaktı bu noktadan sonra. Yani bak hala 5 sayı kalmış, adam hala daha böyle çok hikayeye odaklanmıyor. Venom kısmı böyle çok hızlı geçiyor, aksiyonlar falan. Gene böyle karakter işlerine odaklanmış bu sayıda birazcık daha. Yani Peter'la MJ'nin ilişkisine bu sayıda sonunda tam fokus atıyor Hickman. Çok fazla eleştirilmişti işte Peter ve MJ'nin arasındaki böyle dramanın olmayışı falan. Fakat Hickman sonunda buna tam olarak bir odak atmış. Tam Peter ve MJ'ye odaklanan bir sayı yapmış, ikisi arasındaki gerilime vesaire.
MJ'nin burada psikolojisini daha iyi öğreniyoruz. Neden Richard'ın kahraman olmasına izin verdiğini falan görüyoruz. Hani şöyle düşünmüş. Baba ve oğul birbirlerine daha kolay yakınlaşabilirler diye düşünmüş. Birlikte eğlenirler, güzel bir şey olur diye düşünmüş. Fakat şimdi korkmaya başladığını vesaire söylüyor. Hani gerçekten güzel bir karakter gelişimi eklemişler MJ'ye.
Evet.
Hani neyi neden yaptığını sonunda öğrendik. Bu benim bayağıdır dert ettiğim bir şeydi.
Ne vardı? Sinister Six Richard'ın peşine düşüyordu. Aynen.
Aynen, Sinister Six Richard'ın peşine düşüyor. Bunu da şu şekilde öğreniyorlar işte. Mysterio tarikatı. Oradaki işte Wesley falan da gene Mysterio tarikatında olduğu için Gwen bir şekilde iletişim kuruyor ve öğreniyorlar hani kendilerinin öldürülmek üzere olduğunu, tehlikede olduklarını. Ona da bakacağız işte ne yapacaklarına vesaire. Genel olarak böyle.
Kingpin silah falan diyordu oğlum Venom öldürecek.
Oğlum birini falan arıyordu böyle Venom'u öldürecek. Deli dehşet bir şeyler oluyor. Venom'u artık ikinci Spider-Man olarak görmüyorlar hani böyle.
Thor mu geliyor?
Daha böyle yaratığımsı bir şey olarak falan görüyorlar.
Monster diyorlar artık Venom yerine.
Aynen, Kingpin Monster diyor direkt. Önceden Spider-Man, küçük Spider-Man diyorlardı. Şu an direkt Monster diyorlar hani.
Bir de çok güçlü ya. Hiçbir şey. Kingpin mesela dövmüştü şeyleri. Peter'la Goblin'i çok rahat. Venom da çok rahat tüm Sinister Six'i dövdü.
Onun dışında işte gene Sinister Six kendi içerisinde böyle bir sivil savaş gibi bir şey oluyor mesela. Mr. Negative bayağı şüpheleniyor. Hani siz mi bunu bana düzenlediniz falan diyor. Kendi işlerinde savaş olması.
Decepticonlar gibi lan bir tık.
Aynen işte böyle birbirleriyle çatışıyorlar falan.
<laughs>
Orayı da güzel yapmışlar hani böyle milletten şüphelenmesi Mr. Negative. Mr. Negative de bayağı seviyorum hani. Karakter olarak burada geliştirmeleri hoşuma gitti kendisini gene. O şekilde yani gene iç dinamikleri falan iyi işlenmiş Sinister Six'in. Onun dışında Mole Man geliyor. Spider-Man'in evine falan giriyor.
Peter aura kası.
<laughs> Aynen, Peter Arakası ya, böyle ağların içerisinde bekliyor birinin gelmesini falan. Diyor ki sen bu eve tekrar taşınabileceğini falan mı sanıyorsun diyor. Yani artık kimliğini sadece Mole Man biliyor fakat gene de tehlikede yani Peter'ın ikinci hayatı. O yüzden evine yeniden taşınamıyor. Farklı bir evde falan kalıyorlar zaten. Mole Man bu arada bayağıdır bir Sinister Six'ten ayrılmayı düşünüyormuş. Peter'ı sadece bir kaçış hamlesi olarak görmüş. O yüzden mesela kimliğini direkt ifşa etmiyormuş. Hani Peter'ı kendisinin kaçışı olarak görmüş. Sinister Six'te artık işbirliği içerisinde olmak istemiyormuş kendisi zaten. Onu da o şekilde açıklıyorlar yani. Neden Peter'ın şu anda kimliğini herkesin bilmediğini bu şekilde açıklıyorlar.
Richard Spectacular gibi eve gizlice giriyor böyle. Eski Spider-Man çizgi romanlarında Peter girer ya meyhaladan gizlice.
Aynen.
Richard giriyor ama Peter'la Mary Jane yakalıyordu. Kostümü orada kapa çeneni diyor Mary Jane. <laughs> Kendi dedi sen de dedi.
Aynen. Kostüm orada kapa çeneni diyor. Richard kostüme kapa çeneni diyor. Mary Jane kendisini de anlıyor ama aslında orada kostümle konuşuyor Richard. Hani onu da iyi iş yapmışlar. Genelde böyle simbiyot kötü tarafı çeker gibi yapıyorlar ya, öyle yapmamışlar yani. Hala simbiyot normal sıradan.
Peter şey diyordu, kostüme diyordu umurumda değil.
<laughs> Aynen, Peter diyor kostüme diyor.
<laughs>
MJ de diyor burumla diyor.
Oğlum Skyler gibi Sigma karıyım ben diyor.
İşte bu Sigma. Genel olarak bayağı güzel işlenmişti fakat hala çok diyalog ağırlıklı, daha aksiyon ağırlıklı değil seri ve 5 sayı kaldı. Bakacağız neler olacağına.
5 sayı olması korkutuyor ya. 5 sayı olmasa tamam abi, istediğinizi işleyin, yavaş yavaş işleyin.
Evet ya. Gerçekten hani hep şey diye savunduk işte, Hickman olayları yavaş işleyecek, yavaş bir şekilde ilerletecek seriyi fakat hani tam 25 sayılık bir seri olduğunu öğrenmek ve hala 25. sayıda bile daha böyle karakter gelişimine uğraşması insanı korkutuyor.
Çünkü doğru düzgün aksiyon göremedik. Aksiyon içerisinde bir Spider-Man göremedik ve 25. sayıda adam seri bitecek diyorlar. Ama muhtemelen bitmeyecek hani. Çünkü 25. sayının bile sonunda şey diyorlar işte. Burada bu bitiş değil diyorlar. Daha yeni şeylerin başlangıcı falan diyorlar. Yani muhtemelen yeni bir ekiple birlikte seri devam edecek.
Evet.
Ya 26 olacak ama bence 26 olmayacak abi. Gene hashtag 1'den başlayacaklar. Volume 2 olacak, Ultimate Spider-Man Volume 2 olacak ve oradan devam edecek. Artık Peter hayatta kalır mı bilmiyorum. Ultimate Endgame gelecek. O da bayağı MCU'dan falan esinlenmişler çizgi roman kapaklarında. O da bir değişik. Ultimate Endgame'de Peter ölebilir. Richard Spider-Man'liği devam ettirebilir. Bayağı değiştirebilirler seri ama sanmıyorum da olabilir. Bilmiyorum artık nasıl yapacaklar. Çok değişik, bilmiyorum.
Ya.
Fakat genel olarak bu şekilde sayı güzeldi. Güzel bir sayıydı. Fakat hala daha fazla aksiyon lazım hani. Orada mesela bak bir önceki sayıda çok fena aksiyon yerinde bıraktılar gibi geliyor.
Evet.
Hani böyle bak Peter geliyor, Harry geliyor. Orada zaten Richard kapana kısılmış. Sanıyorsun ki böyle üçü birlikte büyük bir kavga dönecek orada. Sayı açılıyor abi, bir bakıyorsun Harry ve Peter hiç oraya varmamışlar zaten. Richard kendisi Venom olup her şeyi halletmiş ve çok kısa sürüyor yani 2 sayfa aksiyonu var. Gerisi full diyalog gene.
Şeyi konuşacak bir teori yapmıştık mesela. Neydi onun adı? Orada kontrolden çıkacak Richard. Venom olacak.
Aynen.
Sinister Six'i öldürecek ya da dövecek. Peter gelecek mecburen kendi çocuğunu dövmek zorunda.
Kendi çocuğunu dövecek falan diye düşünüyorduk ama o kadar işte o kadar hikayeyi bir anda o kadar ilerletmediler. Hani gene kısa tuttular. Gene Venom'u gösterdiler sadece ve orada kaldı hani.
Aynen.
Ya aslında daha mantıklı işte Venom'un hemen kötüye falan dönmemesi mantıklı fakat bilmiyorum abi işte 5 sayı olayı korkutuyor. Ha şunu söyleyebilirim. Ultimate Incursion vardı. Videosunu yapmıştım. Miles Ultimate evreninde geliyordu. Şu an şunu söyleyebilirim abi. 2 sayı oldu. 2 tane Ultimate Spider-Man sayısı çıktı o sayı çıktığından beri. Hiçbir etkisi yok şu an seriye. Hani nerede etkisi olacak bilmiyorum ama hala bir etkisi yok. Orada Miles Venom falan diyordu Richard. Hani Venom ismini veriyordu. Venom ismini çizgi romanda hiç duymadık şu an. Öyle bir şey yok gibi davranıyorlar. Onun dışında Miles mesela görünmezliğini görünce Richard işte şaşırıyordu. Keşke bende de olsa falan diyordu. Fakat bakıyoruz abi Richard'ın görünmezlik özelliği falan da var. O tarz şeyler var. O yüzden Ultimate Incursion hani aslında evren için önemli bir şey işte. Maker'ın dönüşü Ultimate Incursion'da olacak. Fakat iki tane Ultimate Spider-Man sayısı çıktı ve hiçbir şekilde hani Ultimate Incursion'ı kanon olarak benimsememiş sayılar bunlar. Hani ne Miles'ın bahsi geçiyor. Miles'ın hiçbir şekilde bahsi geçmiyor. Başka bir Spider-Man falan geldi mi vesaire bahsi geçmiyor. Hani Hickman kendi hikayesini kendi sade tutuyor. Başka bir çizgi romandan bahsetmiyor hani hiç. Ne Miles'ın bahsi geçti ne Richard'a Venom diyorlar. O yüzden Ultimate Incursion şu an o kadar önemli değil hani genel anlamda. Bakacağız ya. Ya bir sonraki ekipte bir sonraki Spider-Man yazar ekibinin kim olmasını istersem abi Chip Zdarsky'nin gelmesini isterdim. Bilmiyorum, emin değilim ya.
Snyder Cut gelsin.
Hadi bakalım. Görüşürük bye bye.